Merhaba arkadaşlar, bugün Alavara'dayız. Bak.
Ne? Alavara.
Alavara. Alavara'dayız arkadaşlar. Ee, makarna yemeye geldik, karnımız aç, tekrar çalmaya gideceğiz bugün de. Sabah videomuzu attık. Videomuzu oradan izleyebilirsiniz. Bizi des bize destek olmak isterseniz bize abone olabilirsiniz. Ee, eğer videoların devamını istiyorsanız ya da Alsancak'ta videoların devamını istiyorsanız ya da İzmir'de videoların devamını istiyorsanız ona göre videolarımızı beğenebilirsiniz. Beğenilere göre devam etmeye başlayacağız birazdan. Şimdilik <laughs> biraz
Tamam kapat. Hepsi bu ha. Kaşlarının hepsi çıkmış.
ya.
Ne? Kaşlarının hepsi çıkmış.
Söyle yağmur çamur değme yüreğime, şimdi ben neredeyim, sen neredeyim? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen neredeyim? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yer gidiyor. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
Soğuk be kanki. Değil mi?
Sordum seni yıldızlara, ay ışığına. Dediler bin yıl gölleri koydu. Sordum kadim kitaplara, tozlu kitaplara. Dediler o bizden önce buralardaydı. Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin gideli buralarda. Ayrılık ne yaman bir ateşmiş. Ne olur dön gel o. O Yezo, yalnızlık ezilmez o. O Yezo, görmüyor gözüm ezo. O Yezo, tutmuyor dizim ezo. Gücendim dön gel ezo. O Yezo, yalnızlık ezilmez o. O Yezo, görmüyor gözüm ezo. O Yezo, tutmuyor dizim ezo. Gücendim dön gel ezo. Ceylanları emzirdiren birileri gibi kollarında uyudum beni
Koşuyorlar dedik sana.
Ey rüzgarın sevgilisi, orman çiçeği, hasretim sensin, gurbetim sen, gül ışığı. Varır bir uçurum oldu kalbim. Sessiz döner içimde kurşun gibi. Ayrılık ne yaman bir ateşmiş. Ne olur dön gel ezo. O Yezo, yalnızlık ezilmez o. O Oy ezo, görmüyor gözüm ezo. Oy ezo, tutmuyor dizim ezo. Tükendim dön gel ezo. Oy ezo, yalnızlık ezim ezo.
Haha.
Oy ezo, görmüyor gözüm ezo. Oy ezo, tutmuyor dizim ezo. Tükendim dön gel ezo.
Anlamadım. Dört dört birde mi?
Tükendim dön gel ezo.
Merhaba arkadaşlar, bugünlerde çok koşturuyoruz. Yanımızda sazcımız var. Doğukan kardeşimle birlikteyiz bugün. Nasıl?
Merhaba.
Merhaba de. Aynen. Sait Baba. Sait bak hep öyle yapıyorsun ha.
Ya ne yapayım? Biriyle konuşuyorum ya.
Bilal kimle konuşuyorsun göster. Ay.
Ali kankimle konuşuyorum.
Ali kim oğlum?
Ee, bıyıklı, bıyıklı bıyığı kesti bu arada.
Fo- göster fotoğrafını.
Ee, fotoğrafını mı göstereyim?
Error verir oğlum telefon.
Manitası var bende.
Ablası değil oğlum, ablası.
Ablası.
Sait'in bu arada manitası yok arkadaşlar.
Al işte.
<laughs> Tamam.
Ablasıymış.
Furkan.
B K.
Furkan. Furkan.
Evet.
Furkan. Furkan. Oğlum bu adam deli gibi saz çalıyor la. Arkadaşlar içeride de video çekeceğiz. Ee, bizim ee, o şeyde metroda çalmamızın, ben kendimi çekiyorum. <laughs> Allah'ım. Bizim metroda çalmamızın en büyük sebeplerinden biri metroda, evet parasızlık, bir de metro, tamam mı?
Parasızlık.
Tamam.
Beni çeken götür.
Bir de bir de, bir de metro e, sıcak oluyor.
Yani bir, evet metro çok sıcak oluyor. Bir de metronun şu güzelliği var. Metroda insanlar bizi dinlemek zorunda.
<laughs> Evet, evet.
Ha, insanlar önümüzden geçip gitmiyor ama Alsancak'ta da video çektik.
Ve de alkışlamak zorunda.
Alsancak'taki videoyu da atacağız. Ben bunu neye söyleyeyim bilmiyorum. Bunu keseceğim büyük ihtimalle.
Ee,
Başka? Sait'in manitası yok arkadaşlar. Yorumdan ulaşabilirsiniz. Sait'e
Sait bu.
evet yorumda numaram sıfır beş doksan.
talip olmak isteyenler.
<laughs> Bip oraya bipleyeceğiz.
Tamam. Tamam tamam tamam.
<laughs>
Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bu arada niye kadınlar niye bu kadar vefasız?
Heh, göster.
İstasyon Alanbey. Next station Alanbey.
Tren Menemen yönüne gider. The train goes towards Menemen Junction.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Karşıyaka. Next station is Karşıyaka.
Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Tren Menemen yönüne gider.
Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Sonbaharı damlardı damlarımıza, biz seninle sararırdık. Sonbaharı damlardı damlarımıza, biz seninle sararırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Alkışladım say.
Sağ olun.
Kanki yedi. Neyse girdiler artık.
Beni burada arama, arama anne, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne. Ağlama, saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne. Ağlama.
Video.
Böyle böyle.
Kardeşim bak şimdi Doğukan kardeşimizi bir kız kesti. Ee, Doğukan gözlere bakın, ışıl ışıl. Işıl ışıl mutluluktan. Bak bak göze bak. <laughs> Ee, biz neredeyiz şu an Enes Bey?
Atasanayi'deyiz.
Atasana.
Atasanayi neresi lan?
Atasanayi. Buraya ilk defa geliyorum. Kaç yıllık İzmirliyim, ilk defa Atasanayi'ye geliyorum. Çiğ'le gel.
Atasanayi diye bir yer varmış be, ben onu öğrendim ha.
Ha, sevimsize de bakın. Tamam. Burada işsek mi?
Parayı.
Parayı çekme çekme, terbiyesizlik olur.
Girdim şu an, hadi söyle.
Evet. Günün sözüyle bu videonun sonuna konmasını istiyorum. Ee, hayalleriniz yıldızlar olsun. Kendini çekiyorsun değil mi? Evet.
Vallahi kendimi çekmiyorum lan. Yemin ederim şerefsizim.
Tamam.
<laughs>
Hayalleriniz yıldızlar olsun. Hayalinize ulaşamazsanız bile en azından gökyüzünde çıkarsınız.